Bu dersimizde Kılavuz ve Terminal isimli iki yardımcı penceremizi tanıyacağız. Kılavuz penceresi, hesaplarınızı ve fiyat grafikleriyle ilgili kullanabileceğiniz genel araçların hızlı erişimini barındırmaktadır. Hesaplar sekmesinde tüm demo ve gerçek hesaplarınız listelenir. Dilediğiniz zaman hesaplarınız arasında tek tıklamayla geçiş yapabilirsiniz. Göstergeler seçeneğinde sık kullanabileceğiniz teknik göstergeler alt tarafta listelenmiştir. Hızlı bir şekilde buradan seçip kullanabilirsiniz. Otomatik işlem yapılmasını sağlayan uzman danışmanlar sekmesine buradan ulaşabilirsiniz. Son olarak en altta kodlar seçeneği bulunmaktadır. Platformun en alt bölümünde ise terminal penceresi yer almaktadır. Terminal penceresi durumunuz ve işlemlerle ilgili genel bilgiler verdiği gibi aynı zamanda G C M ile aranızda köprü olan bölümdür. Bu alanda hesap durumunuzu gözden geçirebilir, açık ve kapanmış pozisyonlarınızı inceleyebilir, rapor alabilir, haberleri takip edebilir ve maillerinizi kontrol edebilirsiniz. Terminal penceresinde başlangıç için özellikle önemli olan iki sekmeden bahsetmek yararlı olacaktır. Bunlardan ilki işlem sekmesidir. Şu anda da seçili olan bu bölümde açık pozisyonlarınız, bekleyen emirleriniz ve hesap durumunuz gösterilir. Hesap durumuyla ilgili bakiye, varlık, serbest teminat bilgileri burada kalem kalem gösterilmektedir. Geçmiş sekmesi ise sonuçlanan işlemlerin listelendiği bölümdür. Kapanan pozisyonların yanı sıra depozito yatırma, para çekme gibi para giriş çıkışını sağlayan tüm işlemler de burada listelenir. Ayrıca hesap geçmişinizle ilgili kar zarar durumunu burada görebilirsiniz. Geçmiş sekmesinde sağ tıkladığınızda karşınıza çıkan menüde rapor al seçeneğini tıklayarak rapor alabilirsiniz. Haberler bölümünde ise size önemli ekonomik gelişmeler aktarılmaktadır. Her gelişme platforma ulaştığı andaki tarih ve saatiyle burada kaydedilir. Dilediğiniz bir zaman habere çift tıklayarak içeriğini okuyabilirsiniz. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Sıradaki dersimizde buluşana dek hoşça kalın.